Eylül bin beş yüz dokuzda İstanbul, dünya tarihinin en şiddetli sarsıntılarından biri olduğu tahmin edilen bir depremle adeta yerle bir olmuştu. Halk arasında Kıyamet-i Suğra, Küçük Kıyamet denilen depremde o zamanlar yüz altmış bin nüfus ve otuz beş bin yerleşim birimine sahip olan İstanbul'da aralarında Osmanlı Hanedanı üyelerinin de bulunduğu on üç binden fazla insan ölmüş, on binlerce insan yaralanmış ve binden fazla ev tamamen yıkılmıştı. Tarihi Yarımada'da Pera'nın bazı bölgelerinde yerde yarılmalar, su ve kum fışkırmaları oluşmuş ve deprem tsunami'ye neden olmuştu. Tsunami, şehrin surlarını, Galata ve Suriçi'ndeki birçok duvarı aşmış ve ağır hasara neden olmuştu. Deprem o kadar büyüktü ki Edirne, Gelibolu ve İznik'te bile önemli hasarlar meydana getirdi. Hatta Yunanistan'dan Mısır, Nil Deltası'na kadar geniş bir bölgede hissedildi. Depremin artçısı olduğu zannedilen irili ufaklı çeşitli depremler de bin beş yüz on iki yılına kadar üç sene boyunca sürdü.